Yedikleri içtikleri ayrı gitmiyordu. Survivor yıldızları Ayşe Yüksel ve Emin Günenç dostluğu bitti. Haberimizin detaylarına geçmeden önce, bir saniyenizi ayırıp, videoyu beğenip kanala abone olursanız, bizlere destek olmuş olursunuz. Survivor 2021 sezonuna sakatlık nedeniyle veda eden Emin Günenç'in, yarışma bittikten sonra takım arkadaşı Ayşe Yüksel ile sık sık bir araya gelmesi, ikili arasında aşk dedikodularına yol açmıştı. Şimdilerde Emin Günenç ve Ayşe Yüksel arasında soğuk rüzgarlar esiyor. Survivor 2021 sezonunda mavi takımda yarışan Ayşe Yüksel ve Emin Günenç, yarışma bittikten sonra da dostluklarını sürdürüyorlardı. Birbirlerinin yanından ayrılmayan ikili hakkında aşk iddiaları bile ortaya atılmıştı. Günenç ve Yüksel dostluğunda şaşırtan bir gelişme yaşandı. Ayşe Yüksel ve Emin Günenç'in birbirlerini takipten çıkması, sosyal medyada olay oldu. Söylentilerin çoğu, ikilinin aşk yaşadığı ve ayrıldıktan sonra birbirlerini takip etmeyi bıraktıkları yönünde olsa da, Emin Günenç'in sosyal medyada beğendiği yorumlar, Ayşe Yüksel, Emin Günenç'i kıskanıyor mu, sorusunu akıllara getirdi.